Selamlar arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Eğer ilk defa kanalıma rastlıyorsanız beni desteklemek için abone olup like atarsanız çok sevinirim. Videomuza geçelim. Blackpink'in dünya turu konserleri hala devam etmekte ve Blackpink'in menajerleri İstanbul'a gelmiş. Türkiye'nin en bilinen baklava tatlısını ve kebap yemeğini yiyip Instagram hesaplarında paylaşmışlar. Bu Blink'lerin aklına Blackpink İstanbul'da konser mi verecek sorusunu getirdi. Blackpink menajerlerinin paylaşmış olduğu gönderilere bakalım.
What it is, ho, what's up? Every good girl needs a little thug. Every black boy needs a little love. If you put it down, I'ma pick it up, up, up.
Diğer menajerler önceden paylaşmış fakat Jennie'nin menajeri daha yeni paylaşmış. Gerçekten bu haber beni çok sevindirdi. İnşallah Blackpink en kısa sürede İstanbul'da konser verebilir. Menajerlerin İstanbul'a gelip post paylaşmaları Blackpink'in İstanbul'da konser verme ihtimalini arttırdı. Sizin konu hakkındaki düşünceleriniz neler? Düşüncelerinizi yorumlara yazın. Sonraki videolarımdan haberdar olmak için de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.